Merhabalar, ben Murat Ülkü. Yaşam Dönüştüren Sohbetler isimli podcast'e hoş geldiniz. Bu podcast'te size değişimden, dönüşümden, hayatla eğitim arasındaki bağlantıdan, gönüllülükten ve Beril Masal kızımın sorgulamalarından bahsetmek istiyorum. Eğitim. Her birimiz doğduktan sonra dünyaya geliyoruz ve o dünyaya gelişle birlikte bir şaşkınlığın içerisindeyiz aslında. Neden? Çünkü dünyaya uyum sağlayabilmek adına öncelikle şaşırmanız ve anlam verme çabalarının içerisine girmeniz gerekiyor. Beril Masal'ın doğduğu andan itibaren bu bahsetmiş olduğum şeylere bizzat şahit olabildim. Çünkü her şeye bir anlam verme çabasında. Onun için her şey bir mucize. Özellikle Sophie'nin dünyasındaki ilk paragraflarda bundan çok güçlü bir şekilde bahsedilir. Filozofla çocuğun arasındaki en temel özellik hayret edebilme yeteneğidir. Masal kız geçenlerde bana ölüm diye bir şey neden var diye sordu. Evet, bu gerçek anlamda peşine düşülmesi gereken ve yüzyıllardır, bin yıllardır filozofların, insanların sorguladığı bir şey. Ve burada biliyorum ki en temel ve en değerli şey net bir bilgi yerine Beril Masal'ın bu sorularına devam etmesini sağlamak. Çünkü gelişimin ve değişimin, dönüşümün en temelinde yer alan şey hayret etmek ve sorularla hayatımızı sürdürmek. Peki ne oluyor da daha sonra bu soruların tamamını biz bırakıyoruz ve adapte olmuş bir şekilde hayatımızı sürdürmeye devam ediyoruz? Bunu söyler söylemez aklıma gelen en temel deneylerden bir tanesi şu. NASA'nın yapmış olduğu bir araştırma. Kendilerine eleman seçerken, NASA'da çalışacak olan insanları belirlerken yaratıcılık testi uyguluyorlar. Ve bu yaratıcılık testini geçen kişiler bir aşamayı geçmiş oluyor NASA'da çalışabilmek adına. Sonra bu testi küçük yaş grubu, orta yaş grubu, yetişkinlere yapıyorlar. Bunların sonuçları çok ilginç. Bu testi 7 yaşındaki çocuklara yaptıklarında çocukların yaratıcılık seviyeleri neredeyse hepsinin %90'ın üzerinde. Yaş biraz daha ilerledikten sonra 12-13 yaşında belli bir süre eğitim aldıktan sonra, yani kurumsal bir eğitime dahil olduktan sonra bu oran %60-70 aralığında yer alıyor. Biraz daha zaman geçtiğinde 18 yaşına geldiğinde bu çocuklar yaratıcılık seviyeleri %30'a düşüyor. Ve yetişkin olarak hayata atılıp 5-6 sene geçtikten sonra da yaratıcılık seviyelerinin tam da sistemin istediği gibi %10-12 aralığında olduğunu görüyorsunuz. Yani bizde var olan bir şeyler yaratma, farklı bakış açıları geliştirebilme, bağlantı kurabilme gibi bu çok özel yeteneklerin bilginin bize sunulmasıyla birlikte elimizden yavaş yavaş kaydığına en büyük örneklerden bir tanesi. Peki tam bu noktada ne yapabiliriz?
hem öğrenmemizi dinamik hale getirecek hem de yaşamın içerisinde kolay bir şekilde entegre olmamızı sağlayacak temel beceriler ya da yöntemler var mıdır? Bununla ilgili kafa yorarken geçenlerde Koray Tarhan Hoca'nın doğaçlamayla ilgili yazdığı, sadece bir kitap değil aynı zamanda birçok uygulama örneği olduğu bu kitabı inceleme şansı buldum. Kitabın başlangıcında öncelikle Darwin'in adaptasyon konusunu altını çizdiği bu konuyu tekrar hatırlatmış Koray Tarhan ve doğaçlamayla bunun bağlantısını çok güzel kurmuş. Diyor ki bizim yaşamlarımızı sürdürürken en temel ihtiyacımız değişebilmektir ve doğaçlama yeteneği de değişime ayak uydurabilmenin bir provasıdır. Kesinlikle böyle. Ve eğitimlerimizi doğaçlama yöntemi üzerine ya da birazdan bahsedecek olduğum P4C, çocuklar için felsefe üzerine, yaratıcı drama üzerine şekillendirdiğimizde gerçekten yaşama entegre olabilen yöntemleri çocuklarımızla, bireylerle buluşturmuş olacağız. Peki burada Koray Hoca'nın altını çizmiş olduğu değişim kavramı neden bu kadar önemli? Çünkü değişmediğinizde artık eskimeye başlarsınız. Ve hareket halinde olmayan, o değişimin içerisinde var olmayan bir bireyin en nihayetinde düşeceği çukur mutsuzluk, depresyon, o bahsettiğimiz halinden ve hayatından memnun olmayan insan profilini gözlemlemeye başlarsınız. Neden? Çünkü belki de sabit duran bir bilgiye tutunma gereği duyuyor hepimiz. Neden? Çünkü konfor alanımızda kalmak istiyoruz. Evet hocam acıtıyor burası. Evet burası yani çok da memnun olduğum bir yer değil ama ötesini bilmiyorum. Konfor alanının bir tık ötesine geçtiğinizde neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. İşte bu da korkuyu getiriyor. Bu korkuya çok fazla tutunursanız canınızı acıtan o nokta daha da fazla canınızı acıtmaya başlayacak ve kendi yok oluşumuza imza atacağız. Evet, bu kadar böyle karamsar olarak ifade ediyorum ama aklıma sürekli gelen bir bununla ilgili örnek var. Yani kurbağayı kaynar bir suya attığınızda hayatını kurtarabilir. O sıcaklıkla karşılaşır ve hop zıplar, o kaynar suyun içerisinden çıkar. Ama soğuk bir suya attığınızda yavaş yavaş ocak sayesinde yavaş yavaş o su ısınmaya başladığında tepki göstermez. Tepki göstermez ve sıcaklık belli bir derecenin üzerine çıktığında, su kaynamaya başladığında artık kurbağa hiç farkında olmadan yavaş yavaş alışa alışa yaşamını kaybeder. İşte değişmemenin önündeki en büyük tehlikelerden bir tanesi bu. Hiç farkında olmadan kendi mutsuzluğumuzu inşa edebiliriz. O yüzden değişim, eğitimin bizde sağlaması gereken, hatta bu podcast'in en büyük amaçlarından bir tanesi değişim ve dönüşüm adına atılacak olan adımlar.
Hayatın içerisinde hayatı algılarken, el yordamıyla onu çözmeye çalışırken hepimizin kurumsal anlamda dahil olduğu eğitim kurumlarından, müfredatın sürekli bize aktarılmasından, edilgen olarak dersleri dinlemekten daha farklı bir şeyler yapması gerek belki. İşte o farklı şey de hayatla biraz karşılığı olması gerek diye düşünüyorum. Neden? Çocuklar ilkokulu bitiriyorlar, ortaokulu bitiriyorlar, liseyi bitiriyorlar ve şu anda hani insan nüfusunu düşündüğünüzde, şu anki sistemi düşündüğünüzde elinizde tuttuğunuz en iyi sistem bu. Bunun da çok farkındayım. Ama hayata adım atmak üzereyken, örneğin üniversite kısmında, üniversite bünyesinde eğitim görmeye başladığınız ilk andan itibaren fark edeceğiniz şey şudur. Ben hayata yaklaşıyorum ve hayat aslında bana ilkokulda, ortaokulda, lisede öğretildiğinden, gördüğümden biraz daha farklı. İşte burada okulla hayatın beraber gitmediğini fark etmeye başlarsınız. Bu fark edişiniz eğer üniversitede biraz daha uzarsa bunun faturasını maalesef yetkin bir insan olarak üniversiteden mezun olamamakla ödersiniz. Tam bu noktada bu keşfedişi yaşadığınızda da artık hayatın sizden istediği temel beceriler vardır. Onlar eleştirel düşünme, hayata farklı ve bilgiyi olduğu gibi algılamak değil de onu bir daha bir daha o bilginin üzerine düşünmek, tekrar anlamaya çalışmak ve farklı bakış açılarıyla birlikte onu değerlendirebilmek, yaratıcılık, bağlantılar kurabilmek, yeni ürün ortaya koyabilmek, işbirliği yapabilmek çevrenle, sadece bilgiyi ezberlemek değil ve gerçekten anlayışla hakikatin, bilginin peşine düşebilmek. Bunlar şu anda inanılmaz derecede önemli yetkinlikler. Şirketlerin, kurumsalın, dünyanın 21. yüzyıl becerileri diye hani çok dillere pelesenk olmuş bir şey var ya, insanların şu anda tüm gezegenin çığlığını attığı yetenekler bunlar aslında. Neden? Çünkü hayat artık şeyi kabul etmeyecek. Olduğu gibi bilgiyi aktaran ve ezberleyen değil de bilgi oluşturabilen, öğrenme deneyimlerinin içerisinde yer almış, kendine, kendisiyle ilgili sorular sorabilen bireyler yetiştirebilmek. Bununla ilgili kendi yaşadığım ve kendi hayatımdan yola çıkarak aktarmak istediğim bir şey var. O da gönüllülük kültürü. Gönüllülük kültürünü hem bir öğretmen olarak hem de bir baba olarak hem de bir vatandaş olarak çok önemsiyorum. Ne demek gönüllülük? Birilerine bir faydanız dokunacak ve o faydanız dokunduktan sonra önünüze, arkanıza, sağınıza, solunuza bakmadan oradan gideceksiniz. Yani hiçbir karşılık beklemeden Gezegene, hayvanlara, insanlara bir fayda yaratmak ve bunun mutluluğunu yaşamak. Bu harika bir şey ve bence dünya için çok büyük bir umut. Fakat şu anki podcast'imde size anlattığım gibi öğrencilerime ben bunu anlattığımda öğrencilerim de hop tamam böyleymiş, Murat Hoca böyle söyledi deyip hayatlarına hemen geçirebilecekleri bir bilgi söz konusu değil. Ama hani o değerler eğitimi diyoruz ya, değerlerin içselleştirilebilmesi adına çocuğun bu bilgiyi ya da bireyin bu bilgiyi kendi kendine keşfedebilmesini sağlamak, onu keşfetmesi için öğrenme ortamları hazırlayabilmek, işte bu mümkün. Neyle mümkün? Son dönemlerde özellikle çok sevdiğim ve derslerimde de uyguladığım, neredeyse her derste üzerinden bahsettiğim ve etkinlik yaptığım bir yöntemden bahsetmek istiyorum. O da P4C, Philosophy for Children. Aslında bu podcast'imde çok uzun ara ara bunlardan bahsetmeyi, bu yöntemden sıklıkla bahsetmeyi çok istiyorum. P4C yönteminde bir sorunsal ortaya atıyorsunuz. Sizin için sorun oluşturan bir hikaye, bir materyal, bir tasarım. Örneğin yardımseverlik, herhangi bir değer. Bu değer üzerine çocuklar gerçekten düşünüyorlar. Ama şey değil, hani paragrafın anlamını söyleyin, sizin için anlamı nedirden bir tık daha düşünme eğitimi üzerine ve çocukların üst düzey akıl yürütecekleri bir öğrenme ortamı. Felsefi ve kavramsal sorulardan hareketle öğrencilerin fikirlerini alıyorsunuz. Ve bu fikirleri alırken çok ilginç bir şey oluyor. Çocuklar fikirlerini beyan ediyorlar ve karşı tarafı da dinliyorlar. Ama gerçekten dinliyorlar. Sıranın onlara gelmesini beklemeden. Ve bu dinlemeler dünyalarını çok zenginleştiriyor. Bilginin yapılandırılması dediğimiz şey tam bu yöntemle gerçekleşiyor. Bir fikri savunuyor, Ayşe bir fikri savunuyor ve bu fikirleri kişilerden bağımsız olarak fikirleri dinleyebilme yeteneğini kazandığı için kendi fikriyle o fikirleri karşılaştırılıyor. Ve P4C yaparken en temel özelliklerden bir tanesi tüm bireyler, tüm çocuklar ikna edilmeye hazırlar. İşte bu bir öğretmenin onlara herhangi bir konuda bilgiyi aktarmasından çok daha iyi bir yöntem. Çünkü bir keşfediş ve bir farkındalık var. Ve el değmemiş ve katıksız bir şekilde o bilgiyi inşa eden çocuklar oluşturuyorsunuz. O çocukta yardımseverlik duygusunun tetiklenmemesi mümkün değil. Çünkü yardımseverliğin nedenlerini keşfediyor. Ya da olmaya da bilir mi acaba? Örneğin yardımseverliğin tersi bir kavram olarak düşünürsek egoistliği düşünelim. Neden egoist olmalıyız? Evet, hani olmalıyız, olmamalıyız ve doğru olanı ona aktarmaktan ziyade kavramı ve nedenini ortaya çıkarmak. İşte bu analitik zihinle birlikte, eleştirel düşünmeyle birlikte gerçekleşen bu kavrayış çok kalıcı hale gelebiliyor.
Çocuklarımızı, bireyleri, herkesi aslında bu tarz yöntemlerle buluşturabilmek dünyaya bakış açımızı da çok değiştirecek ve bahsetmiş olduğumuz o dönüşüm, işte bahsetmiş olduğumuz o değişimin temellerinin bu fırsatları olabildiğince değerlendirmekte ve çok değişik öğrenme ortamları, tasarımlarıyla bireyleri buluşturmaktan geçtiğini düşünüyorum. Masal kızla beraber elinden tuttum ve dışarıda dolaşıyoruz. Fırına gideceğiz ve fırına yaklaşık bir 100-150 metre kala Beril Masal bana dedi ki, baba, efendim kızım, fırına gideceğiz. Ekmeği ben alabilir miyim, söyleyebilir miyim? Yani <laughs> tabii ki söyleyebilirsin. Benim hem öğrencilerimde hem de Beril Masal'da oluşturmaya çalıştığım en temel şeylerden bir tanesi cesaret, özgüven ve kendini ifade edebilme becerisi. Bununla ilgili bol bol öğrenme ortamları yaratmaya çalışıyorum. Aynı şeyi Beril Masal'la ilgili yapmama rağmen Beril Masal'da hani böyle çok aklımızdan geçtiği gibi sosyal becerilerini tetikleyebildiğimizi düşünmüyordum. Neden? Çünkü Beril Masal'a işte deden seni arıyor, babaannen seni arıyor, onlarla görüş, konuş dediğimizde genelde kendini geri çekiyor. Sonra şunu fark ettim. Beril Masal'ın bana yolda yaptığı bu tekliften sonra dedim ki doğru bir ortamda sizin yapmış olduğunuz etkinlikler, o konuşmalar, o öğrenme ortamlarının çocuğa zaten yansıdığını görüyorsunuz. O sadece doğru bir ortamın oluşmasını bekliyor. İşte öğrenme ortamı dediğimiz ve attığımız tohumların bu şekilde yeşerdiğini görmek çok önemli ve çok özel. Bugünlerde yine okuduğum 4 Anlaşma kitabından biraz bahsetmek istiyorum. Hayatla ilgili bizim anlaşmalarımız var ve bu anlaşmalar bazıları gerçekten çok acımasız olabiliyor. İşte küçük bir çocuğun küçükken duyduğu biraz sessiz olabilir misin? İşte çok gürültü yapıyorsun, kapa çeneni gibi böyle hani insanların çok farklı halleri olabiliyor kendilerini ifade ederken. Öfkeli oluyorlar, yorgun oluyorlar. Çocuğunuza bunu söylediniz diyelim ve çocuk bunu öyle bir içselleştiriyor ki kendi sesiyle ilgili bir anlaşma yapıyor. İşte hayatla ilgili böyle binlerce anlaşma yapıyoruz. Ve bu anlaşmalarımızı keşfedebildiğimiz anda ve onlarla yüzleşebildiğimiz anda bambaşka bir ben inşa edebilmenin en temel adımlarından birini atmış olacağız. Çok keyif aldığım bir podcast'i dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.